Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün Perşembe günü, saat şu an 10. Ben sabah çocukları kreşe bıraktım, evi toparladım, süpürdüm derken kahvaltı hazırladım. Şöyle patates kızartması. Yani Almanların böyle Bratkartoffel diyorlar. Onu yapmak istiyorum inşallah. Böyle haşlanmış patatesim vardı. Onu ince ince dilimledim. Şöyle yağda hafiften kızarana kadar kızartacağım. <laughs> Şöyle menemen yaptım ama yani ben böyle menemene bayılıyorum. Yani domates sosu diyeyim. Gerçekten çok seviyorum bunu. Böyle bol soğanlı, bol domatesli, yumurtasız bir menemen diyeyim yani. Daha sonra çayımı haşladım. Çayımı demledim. Kahvaltı masasını hazırladım. Çünkü görümcem geliyor. Aynen söyledim mi hatırlamıyorum. Masayı kurdum hafiften. Beyaz peynir, haşlanmış yumurta, salatalık ve kırmızı biber, kaşar peyniri, pastırma, beyaz peynir. Ben bunu herhalde kaşar peyniri dedim arkadaşlar. Zeytin koydum. Reçelim vardı. Zeytin ezmesi, labnem var. Daha sonra iki şöyle minik peynirim var. Tereyağını da çıkaracağım. Onu unuttum. Şimdi bakınca aklıma geldi. Şöyle. Bunu da unutmayalım. Bunu da koyalım sofraya. Şöyle. Evet. O zaman bize afiyet olsun. Arkadaşlar, biz kahvaltılarımızı yaptık. Görümcem kalktı. O kızını okuldan almaya gitti ama çok güzel bir kahvaltıydı. Ben de şimdi mutfağı toparlayacağım. Şöyle dedim sizlerle birlikte yapayım. Onun için yani sofrayı toparladım. Masamı sileceğim. Ama en önemlisi bunları tekrar kaselerine aktaracağım.
Evet arkadaşlar, bugün bayağı bir randevulu bir gün. Biz şimdi çocuk doktorumuza geldik ve çocuk doktorumuzun önünde de böyle bayağı büyük bir oyun parkı var. Şimdi burada hatta böyle su oyun parkını yapmışlar. Böyle buradan akıyor su. Şöyle diğer yerlere şöyle akıp gidiyor ve çocuklar kumun içinde oynayabiliyor. Gerçekten çok güzel. <laughs> Evet arkadaşlar, biz çocuk doktorundan çıktık. Çocuk doktorumuzun yanında herhalde ben bunu videolarda bahsetmiştim. Çiftlik var arkadaşlar. İnek çiftliği. Oradan da taze süt alabiliyorsunuz. Süt aldık oradan. 3 litre aldım. Şöyle. Daha sonra da mağazaya gittim. Geçen ben bunlardan almıştım. Turşu kurmak için 1 litrelik bunlar. 2,49'aydı fiyatları. Şimdi 1,99'a indirime girmiş. Onun için aldım. Zaten alacaktım ama indirimde görünce daha da sevindim. Dediğim gibi bunlar 1 litrelik. Burada 3 litre sütüm var. İnşallah yoğurt mayalamak istiyorum. Detaylı gösterdiğim için şimdi detayına girmem. Ama şöyle bir farklılık yapacağım. Koyun yoğurduyla mayalayacağım inşallah. Aynen. Yani kıvamı sert oluyor. Yumuşak bir yoğurt değil, kremimsi değil. Burada stichfest deniliyor. Kaymaksız yoğurt gibi oluyor kıvamı. Çok güzel. Hatta yoğurdun yağ oranı %5. Sütün yağ oranı da %4 arkadaşlar. Aynen. Ondan önce ben Yunan yoğurduyla yapıyordum. %10 yağlıktı onlar. Burada Almanya'da yaşayanlar bilir. Ama evet arkadaşlar. <clears throat> Dediğim gibi biraz önce video kapandı, pardon. Ben şimdi sütlerimi, yani sütümü kaynattım. Böyle 1 litre kavanozlara aktardım. Şimdi şöyle göstereyim size. Koyun yoğurdumu ekleyeceğim inşallah. Şöyle hepsine böyle 2-3'er kaşık inşallah ekleyeceğim. Daha sonra da güzel güzel karıştıracağım. Şöyle önce bir 3 kaşık ekleyeyim. Artarsa paylaştırmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Şöyle. Bu arada dediğim gibi koyun yoğurdunu ben denedim. Kuzugiller'de de görmüştüm, Emine ablada. Çok seviyorum onun videolarını. Gerçekten çok tatlı bir aileler. Yani Allah'ım mutluluklarını daim eylesin. Şöyle üçüncü kaşığımı ekliyorum arkadaşlar. Ve karıştırıyorum. Şimdi buna da 3 kaşık ekleyeceğim. 1, 2, 3. Ve dediğim gibi koyun yoğurdunun faydalarını siz benden iyi biliyorsunuzdur. Yani burada çok yaygın değil maalesef, maalesef, maalesef. Birçok markette ne koyun yoğurdu bulabiliyorsunuz, ne koyun sütü bulabiliyorsunuz. Yani maalesef bu vegan ürünler arttığı için gerçekten koyun sütü var. Daha sonra işte zaten yulaf sütü, badem sütü, Hindistan cevizi sütü. Yani bilmiyorum ya. Muhakkak onlar da faydalıdır. Ama yani Rabbim koyunu ve keçiyi, ineği bize vermişken yani hepsini aşırı kullanmadıkça hepsinin bir faydası vardır ama yani ben vegan yaşamdan, vejetaryen yaşamdan fazla bir şey tutmuyorum, ne yalan söyleyeyim. Fazla et tüketmiyoruz. Bunu videolardan görüyorsunuzdur. Yani haftada bir defa, yani maksimum iki defa. Yani o gerçekten o bile çok nadir bize olan bir şey. Yani ama dediğim gibi vegan hayatı da kendimde düşünemem. Evlatlarım için de istemem. Onun için inşallah yani böyle tüketmeye devam. Ben şimdi arkadaşlar bunların üzerlerine cam kapaklarını koyacağım. Ama bunların lastiklerini ve kliplerini koymayacağım. Hatta düşünüyorum komple mi açık bıraksam, üstü hiç su kaplamasın. Çünkü bunu koyduktan sonra yoğurdum sıcak olduğu için hep buhar yapacak ve sulu olabilir diye ben yoğurdumu arkadaşlar böyle inşallah şimdi fırına koyacağım. 50 derece açacağım ama ısındıktan sonra hemen kapatacağım altını. Ve yarına kadar, yani zaten şu an saat 8.30 gördüğünüz kadarıyla yarın da inşallah kalkınca buzdolabına kaldırırım ve size inşallah son halini gösteririm. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bir sonraki günden merhaba. Açılışı yapıyorum tekrar size söz verdiğim gibi. <clears throat> Pardon. Yoğurdu dün akşam saat 8.30'da Fırına koydum. 50 derece açtım. Isınır ısınmaz zaten tekrar kapattım. Şimdi sabah uyandık işte, çocuklara hemen bir ufak kahvaltı yaptırdım. Dün süt aldığımızda hafiften süt artmıştı şöyle, şunun dolusu kadar. Onunla da çocuklara sıcak bir çikolata yaptım. Hemen bir küçük ekmek hazırladım onlara. Sabah uyanır uyanmaz hatta kamerayı elime alamadığım için çıkardım yani yoğurdu fırından ve böyle oldu arkadaşlar. Bismillah. Şöyle şu yağ tabakasını görüyor musunuz? Yani böyle bir yoğurt olabilir mi? O kadar mutluyum ki arkadaşlar, gerçekten tuttuğu için. Şunu bir kap böyle gözüküyor arkadaşlar yoğurdumuz. Gerçekten mis gibi. Hafiften üzerine su tutmuş, bağlamış yani. Ama hiç sorun değil. Ben bunu Selpak'la sonra alırım. Ama gerçekten çok çok mutluyum. İnşallah yiyenlere şifa olur. Dediğim gibi bir tanesini yeğenim için ayırdım. Ek gıdaya başladığı için görümcem dün bahsetmişti yoğurt verdiğini. Ben de zaten dediğim gibi size çocuk doktoru orada olduğu için taze süt aldım hemen. Koyun yoğurdunu da aldım. Böyle hemen yoğurdumu kurmuş oldum. Ama dediğim gibi denemek için daha çok erken, daha bir gün, yani akşama kadar buzdolabında kalsın. Ama bu videoyu burada bir sonlandırayım arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.